Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Fazla kilolar hem sağlık hem yaşam kalitesi açısından birçok kişinin mücadele ettiği bir sorun haline geldi. Cerrahi olmayan kilo verme yöntemleri arasında mide balonu uygulaması ise son yıllarda öne çıkıyor. Peki mide balonu uygulaması tam olarak nedir?
Mide balonu endoskopik olarak ya da yutulabilir şekliyle midenin içerisine bir silikon topun yerleştirilmesi işlemi. Ve mide hacmini küçülten, iştahı da kısmen azaltan, beslenmeyi de kısmen bozan bir işlem. Ama sonuçta bu bir yabancı cisim. Buna ait problemler, kramp tarzı ağrılar, bulantılar, örtüler özellikle ilk üç günde çok yoğun oluyor. Burada iyi önlem almak lazım. İkincisi tabii ki buna uygun beslenme tarzını da zaman içerisinde oluşturmak lazım. Bu kalıcı ve etkin bir şekilde obezitenin tedavisinde kullanılan bir metot değil. Geçici kilo vermede, diyelim ki on beş yirmi kilo, on kilo, on beş kilo vermede geçici bir dönem, altı aylık bir dönem, maksimum bir yıllık dönemde kalabilecek bir yabancı cisim. Dolayısıyla bu bir yıl sonra çekildiği zaman, altı ay sonra çekildiği zaman bazen eskisinden daha büyük ve daha kalın bir mide oluşturduğu için geri dönüşüm, yeniden kilo alması çok muhtemel oluyor insanların.
Mide balonu uygulamasının etki süresi sınırlı olduğundan bu uygulama kalıcı çözüm arayan bireyler için yeterli olmayabilir.
Balon kalıcı, etkin ve obezite tedavisinde rutin olarak kullanacağımız bir metot değil. Seçilmiş hastalarda, uygun hastalarda düşük kilo vermek, on beş yirmi, yirmi yirmi beş kilo vermesi için uygun bir metot ama kalıcı bir metot değil. Bu metodun başarısı balonu çektikten sonra o kilonun yeniden alınmamasıyla ancak olabilir. O yüzden balon takılan hastaların uygun bir şekilde bu tedaviye konsantre olması, uyum sağlaması, çekildikten sonra o kiloyu koruması son derece önemli. Bir de mide balonu takılmış olması o kiloyu vereceğiniz garantisini de sağlamıyor size. Ona uygun bir beslenme, ona uygun bir hareket tarzını da beraberinde getirmek lazım. İkincisi, bir problem çıktığı zaman bu balonların hemen çekilmesi lazım. Yani balon taktırmakla iş bitmiyor. İyi bir takip, bir problem olduğu zaman hemen balonun çıkartılması ve de buna uygun bir beslenme ve hayat tarzında oturtmak lazım ki takılan balon işe yarasın, kalıcı ve etkin bir tedavi olsun.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.